Arkadaşlar merhaba. Genel muhasebe dersimizin 8. haftasına girmiş bulunmaktayız. Sisteme dokümanları yükledik. Şimdi bunlara yönelik açıklamalar yapacağız. Onun öncesinde bir iki noktaya değineceğim. Geçen hafta bir ödev verdik. Ödev dosyasını sisteme yükleme noktasında problem yaşıyorsunuz. Word dosyalarınızı ya da işte çektiğiniz resimleri ödeve ilişkin tek bir dosya haline getirip sisteme o şekilde yükleyin arkadaşlar. Tamam. Yani Word dosyasını açıyorsunuz. Kaç sayfa? 20 sayfa, 25 sayfa. Tek bir tane dosya ama. Yani o çektiğiniz resimleri de tek bir dosya haline getirip sisteme artık o şekilde yükleyin. Sistem üzerinde değerlendirmeyi alacağım. Diğer bir noktamız ödevin verilen tarihi belli, saati belli. Size ona göre zamanı veriyoruz. Fazlasıyla bir zaman dilimi veriyoruz. Örneğin işte geçen hafta çarşamba, yani salı günü gecesi verdik. Çarşamba günü, perşembe günü neredeyse 3 gün böyle bir zaman dilimi vardı. Geç gönderenler, hiç göndermeyen arkadaşlarınız da var. Size yeterli bir zaman veriyoruz. O belirtilen zaman dışında ödev gönderen arkadaşlarınkini değerlendirmeye almadık. Bundan sonra da öyle olacak. Ödevin altına yorumlar kısmına da işte gereksiz boş yorum yapan arkadaşlar var. Bunları çok hoş karşılamıyorum. İşte zamansal yönünden problem yok, işte ulaşamadık, bilmem ne yapamadık. Tamamen kurgusal bahane üzerine dayalı. Bir daha o şekilde yorumlar istemiyorum. Şimdilik bu şekilde uyarıyorum. Diğer türlü devam ederse farklı bir şekilde uyarırım arkadaşları. Şimdi derse geçelim. Geçen hafta 121 alacak senetlerini işledik. Şimdi 122 alacak senetleri reskontu. Alacak senetlerinin vadesinin gelecek seneye sarkması, yani yıl sonu işleminde 31.12 tarihinde bu alacak senetlerinin ilk önce gider yazılması, sonra gelecek senenin ilk ayı itibariyle gidere dönüşmesi, yani gelire dönüşmesi işlemlerinde kullanacağız bu hesabımızı. Kullandığım hesaplarım 657 reskont faiz giderleri, 647 reskont faiz gelirleri. Örneğimize bakalım. İşletme dönem sonu itibariyle elindeki alacak senetleri için 5000 TL reskont tutarı hesaplamıştır. Şimdi normalde bu bizim alacağımız ama bu 5000 TL'lik kısmı gelecek seneye sarktığı için tamam, bunu ilk önce gider olarak gösteriyoruz. Çünkü bizde değil. Yani 657 reskont faiz giderleri hesabına aktarıyoruz. Karşısına da 120 alacak senetleri reskont hesabını alacaklandırıyoruz. 5000 TL'ye 5000 TL.
Gelecek sene olduğu zaman, yani işte 2031-12-2020 yılında bunu yaptık. 01 işte 01 2021 yılına geçtik. Sonra yapacağımız kayıt, açtığımız 122 alacak senetler reaskontunu alacaklandırmıştık. Şimdi bunu borçlandırıyoruz. Yani 120 alacak senetler reaskontu borçlandırdık. Borçlandırdığımız 657 reaskont faiz giderleri hesabını kapatıyoruz. Fakat bunu reaskont faiz gelirleri hesabına aktararak, yani 647 reaskont faiz gelirleri hesabını alacaklandırıyoruz. 5000 TL'ye 5000 TL. Şimdi reaskont tutarını burada direkt hesaplanmış vermişti. Hesaplama vermezse, formül üzerinden hesaplama isterse ilgili senetin nominal değeri çarpı faiz oranı çarpı gün sayısı bölü 36.500 artı faiz oranı çarpı gün sayısı bizim reaskont formülümüz. Yani reaskont tutarı alacak senedinin nominal, yani üzerinde, senetin üzerinde yazılı olan değeriyle bugünkü değer arasındaki farktır arkadaşlar. Şimdi şuna da dikkat edin reaskont işlemlerinde. Reaskonta tabi tutar, örneğin işte 31.12.2020 tarihinden sonraki, yani gelecek yıla sarkan gün sayısı baz alınacak. Tamam arkadaşlar. Örneğin işte 3 aylık bir reaskont tutar var. 90 gün diyelim. İşte 01.31.2020 tarihinde bu senet alınmış. 90 günde süresi var. Ne yapıyorsunuz? 01'i o alındığı günü de sayarak işte 01'den 31'ine bir ay, geriye kalan 90 gün demişti. Hani bir ay olduğu için 30 günü çıkardık. 60 gün. Geri kalan 60 gün için reaskont'ta gün hesaplaması yapacaksınız. Tamam arkadaşlar. Yani gelecek seneye sarkan gün sayısı baz alınacak. Şimdi 126 verilen depozito ve teminatlara bakalım. İşletmenin verdiği depozito ve teminatlar bu hesapta işleniyor. Okursunuz teoriğini. Diyor ki işletme bir ihaleye katılmak amacıyla 10.000 TL teminat ödemiştir. Ödeme bankadan yapılmıştır. Bankadan ödeme yapılmış, azalma var. 102 bankaları alacaklandırdık. Teminat verdik. 126 depozitoya verilen teminatlar 10.000 TL. İşletme ihaleyi kazanamamış ve ödediği teminat geri alınmıştır. Yani ilk yaptığımız kaydın tersi. 102'yi borçlandırdık. Bankaya para geldi. 126 verilen depo ve teminatlardan bu ödememizi aldı. Hani teminatımızı geri aldık. Azalma meydana geldi. Onu da alacaklandırdık.
Şüpheli ticari alacaklar arkadaşlar. İşletmenin ticari faaliyetlerinde şüpheli durumu, hani alma ihtimali zor ya da ödenmeme ya da icra yoluna girmiş alacakları burada takip edilir. Beraberinde hani şüpheli alacağı alamadık, tahsil edemiyoruz. Bunun için işletmenin bir karşılık ayırma işlemlerinde de şüpheli ticari alacaklar karşılığı izlenmektedir. Biz şüpheli ticari alacaklar karşılığını kullandığımızda 654 karşılık giderleri hesabı karşılığında da bu hesaba alacak kaydedilir. Yani 654 hesabıyla şüpheli ticari alacaklar genellikle bir kullanılabilir. Şimdi örnekte daha rahat anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. Teorikleri okursunuz zaten. Alıcılardan olan 5000 TL alacak şüpheli hale gelmiştir. Şimdi alıcılarımız neydi? 120. Almam gereken bir tutar şüpheli hale geldi. Ne yaptım? Bu tutarı şüpheli ticari alacaklara aktardım. Bakın 120 alıcılar bir ödeme yapması gerekiyordu. Şüpheli hale geldi. O parayı oradan çıkardım. Azaldı. Yani bu alacaklandırdım. 5000 TL nereye aktardım bunu? Şüpheli ticari alacaklara 5000 TL. Daha sonra şüpheli alacak haline gelen 5000 TL için %100 karşılık ayrılması kararlaştırılmıştır. Hani az önce açıklama yaptım da şüpheli ticari alacak karşılığı. Bir alacağımız var. Temin edemiyoruz. Bunun için de buna bir karşılık ayırmamız lazım. Tamam. İşte burada şüpheli ticari alacak karşılığını kullanacağız. Hangi hesabı kullanacağız? 654 karşılık giderini. Ne yapacağız bu hesabı arkadaşlar? Borçlandıracağız. Yani biz karşılık ayırdığımız kadar, tamam mı? Bu hesap kodunu kullanacağız. Diyor ki 5000 TL'nin %100'ü için. Yani tamamı için, 5000 için. Eğer %50 deseydi 2500 için ayıracaktık bunu. Ne yaptık? 654 karşılık giderini borçlandırdık. 129 şüpheli ticari alacaklar karşılığını alacaklandırdık. Şimdi şüpheli ticari alacak karşılığında ne var? Eksi hesap var değil mi? Arttığında eksili hesap aktif karakterli olduğu için ne yapıyorduk? Sağa yazıyorduk. Yani alacaklandırıyorduk. Tutar 5000 TL, karşısına 654 karşılık giderleri. Giderleri borçlandırıyoruz, gelirleri alacaklandırıyoruz. 5000 TL. Daha sonra diyor ki soruda izleyen yılda söz konusu şüpheli alacağın alınamayacağı mahkeme kararı ile kesinleşmiştir. Şimdi 5000 TL şüpheli ticari alacağı ayırdık. Daha sonra bunun için bir karşılık aldık. Sonra şuna kanaat getirdik. Artık biz bu parayı alamayacağız. Bizim bu parayı alamayacağımız kesinleşirse arkadaşlar yapacağımız kayıt şu.
Biz bu parayı ilk önce nereye aktarmıştık? Şüpheli ticari alacaklara, değil mi? Buradan parayı kapatıyoruz artık. Kapattığımız zaman açtığımızda sola yazmıştık. Şimdi sağa yazdık. Yani 128 şüpheli ticari alacakları alacaklandırdık. Ne kadar? 5000 TL. Karşılığında da ayırdığımız karşılığı kapatıyoruz. Yani şüpheli ticari alacaklar karşılığı. 129'u ne tarafa yazmıştık? Sağa alacaklandırmıştık. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Sola yazıyorum. 129 şüpheli ticari alacaklar karşılığı. Şimdi diğer alacaklara geçmeden önce şunları da söyleyeyim. Oldu da müşteri dedi ki bu 5000 TL'nin işte 2000 TL'si nakit olarak ödenmiştir. Bu sefer de yapacağımız işlem nakit olarak ödendiği için 100 kasayı borçlandıracağız. 128 ticari alacaklar hesabını alacaklandıracağız. Tamam. İşte ne kadar ödedi? İşte 2000 TL, 2000 TL ve bir karşılık ayırmıştık. Bu karşılığa yönelik de bir ödeme yapıldığı için 129 şüpheli ticari alacaklar hesabını borçlandıracağız. Karşısına 644 konusu kalmayan karşılıklar hesabını alacaklandıracağız. Yani burada bir karşılık ayırdığım zaman 654 karşılık giderlerini kullanıyordum. Bir ödeme yapıldığı zaman da arkadaşlar neyi kullanacağım? 644 konusu kalmayan karşılıkları kullanacağım. Şimdi diğer alacaklara geçelim. Diğer alacaklardan kastımız da arkadaşlar 13 hesap grubu. Kimlerden? Ortaklardan, iştiraklerden, bağlı ortaklıklardan, personelden, işte diğer çeşitli alacaklar gibi. Bunlardan ilki ortaklardan alacaklar. Hani işletmeyi kuruyorsunuz. Tamam, kaç ortaksınız? 6 ortak. Biri bir ortağın yerine ödeme yapıyor. Ya da şirket o ortağın yerine ödeme yapıyor. Biz bunu kullanacağımız hesabımız ortaklardan alacaklar. Örneğimize bakalım. İşletmenin sahibinin özel işlemleri nedeniyle bir kuruma banka aracılığıyla 57.500 TL ödenmiştir. İşletme sahibi bu tutarı daha sonra işletmenin bankadaki hesabına yatırmıştır. Şimdi işletme olarak bir ortağın borcunu ödüyoruz değil mi arkadaşlar? Nasıl ödemişiz bunu? Banka kanalıyla. Bankada çıkış var. 102 bankalar hesabını alacaklandırdık. Tutarım 57.500. Şimdi ben ortaklardan alacaklarımla bir artış var mı? Var. Neden? Ortağa bir para yatırmışım ben. Onunla alacağımda artış var. Artış olduğu için borçlandırdım. Ne kadar? 57.500. Daha sonra ortak bize bu parayı ödemiş. Nasıl ödemiş arkadaşlar? Banka kanalıyla geldi. 102 bankamıza para girişi var. 57.500. Ortaklardan alacaklarımızda azalma var. Ne kadar ödeme yapmış bize? 57.500. Yani açtık, kapadık gibi. Bağlı ortaklıklardan alacaklar. Şimdi ortak olunan firmanın sermayesinin %10 ile %50 arasında sermaye ortaklığı elde edilmişse bu o firmaya iştiraktır. %50'den fazla ise bu oran ortak artık bu firma bir bağlı ortaklıktır. Yani %50 ve üzeri bağlı ortaklık anlamına gelmektedir arkadaşlar.
Buna dikkat edin. %10 ile %50 arası da sermaye ortaklığı elde edilmesi iştirak anlamı vermektedir. %10 ile %50 iştirak, %50 ve yani 51, 52, 53, %51'den yani 50'den büyük diyelim. Bu da bağlı ortaklık. Şimdi diyor ki işletme bağlı ortaklığının yatırım faaliyetinde kullanmak üzere istediği 7000 TL'yi borç olarak veriyor. Bağlı ortaklık işletmeye olan borcunu daha sonra nakden ödüyor. Şimdi biz bağlı ortaklıklara bir ödeme vermiş miyiz? Hani nakit olarak bir para vermişiz değil mi arkadaşlar? Kasamızdan para çıkışı var. Ne kadar? 7000 TL. Biz bunu kime verdik? Bağlı ortağımıza verdik değil mi? Yani ona verdiğimiz bu parada alacağımızda artış var. 133 bağlı ortaklıklardan alacaklar. Ne kadar tutarım? 7000 TL. Daha sonra bize bunun soruda ödemesini yapıyor. Nakden ödüyor. Yani kasamıza para girişi var. Borçlandırdık kasamızı 7000 TL. Yani sola yazdık. Bağlı ortaklıklardan alacaklar hesabımızı alacaklandırdık. Sağa yazdık. Tutarı 7000 TL. Personelden alacaklar. Bu da çalışan personelden tahsilat işlemlerini ya da alacak işlemlerini takip edildiği hesap. Bunun sebepleri ne personelden alacaklar? İlk işletmeden borç para alması çalışanların, işletmeden maliyet bedeliyle bir mal veya hizmet sağlanması, işletme tesislerinden faydalanması, işte kasa noksanı, yani bankada çalışanlar kasa noksanı verdiği zaman ne yapar arkadaşlar? Kendinden tahsil edilir bu. İşte ücretlerin kısmen iptal edilmesi gibi işlemler personelden alacaklar hesabında işlenir. Bunun örneğini çözelim ve bitirelim. Şimdi kasa noksanı hesabında kaydedilen 500 TL'nin nedeni dönem sonuna kadar bulunamamıştır. Noksan tutarın kasadan sorumlu personelden tahsiline karar verilmiştir. Kasa personeli 500 TL'yi işletmeye nakden ödemiştir. Şimdi 500 TL kayıp. Nereden olduğu tespit edilemiyor. Diyor ki bunu personelden alacağız diyorlar. Tamam. Banka hesabının işlemlerini yaptığımız zaman biz kasa noksanlıklarını neye aktarıyorduk? 197 hesaba aktarıyorduk. Yani 197 sayım ve tesellüm noksanlıkları hesaplarını borçlandırıyorduk. İlgili kasa hesabını alacaklandırıyorduk. Şimdi biz bu farkın nereden geldiğini bu soru için söylüyorum. Ne yaptık? Tespit edemedik. Bunu biz mecburen kimden alacağız? Personelden alacağız. Yani o sayım ve tesellüm noksanları hesabını kapatıyoruz. İlk açıldığı zaman sağa yazılıyordu. Şimdi burada Sola yazılıyordu. Şimdi burada sağa yazdık arkadaşlar. Yani ilk açıldığında borçlandırıyordu. Sola yazdık. Şimdi kapatıyoruz. Sağa yazdık. Tutarı ne kadar? 500 TL. Bu neye aktardık arkadaşlar? Yani biz bunu kimden alacağız? Personelden. Temin edeceğiz bunu. Daha sonra personelde nakden ödeme yapmış bize. Nakden ödeme yaptığı için kasamıza para girişi var. Tutar ne kadar? 500. Kasa hesabını borçlandırdık. Sola yazdık. Personelden alacağımızı temin ettiğimiz için personelden alacaklarda hesabımızda düşüş meydana gelmiştir. Azalma meydana geldiği için ilgili hesabı alacaklandırdım, yani sağ yazdım. Tutarı 500 TL. Bu hafta bu kadar yeterli gençler. Tekrar edersiniz. Anlamadığınız yerleri sorarsınız. Perşembe değil de muhtemelen Cuma günü ya ödev ya da ufak bir sınavınız olabilir. Tamam. Onunla ilgili bilgi vereceğim ben size. Tamam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Görüşürüz.